Merhaba, bugün orkidemize daldırma tekniğiyle sulama yapacağız. Orkidemizin su ihtiyacı olup olmadığına köklerine bakarak anlıyoruz. Evet, grileşmeye başlamış. Su ihtiyacı var. Hemen porselen saksısından çıkarıyoruz. Kabın içerisine yarısına kadar dolacak şekilde su dolduruyoruz. Suyun dinlenmiş su olmasına dikkat edin. Kireçli su vermeyin çiçeklerinize. Köklerine zarar verebilir. Evet, yeterli. Orkidemizi suyun içerisine oturtuyoruz. Köklerinden su almaya başlayacak. Bu işlem 20 dakika kadar sürebilir. Evet, 20 dakikamız doldu. Bakıyoruz. Köklerimiz tekrar yeşile dönmüş. Bu kadar yeterli. Suyu iyice süzdürüyoruz. Köklerinde kesinlikle bırakmıyoruz. Bu köklerin çürümesine neden olabilir orkidemizin. Çünkü orkideler kökleriyle fotosentez yapıyor. Tıkanmaması gerekiyor köklerinin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımın devamı için beğeni bırakıp abone olmayı unutmayın.